Derbi izlemek için buradayız. Fenerbahçe ve Galatasaray e, futbol kulüplerimizin kadın futbol takımları. Bugün son derece anlamlı, güzel bir organizasyon için bir aradayız. E, kadına yönelik şiddete karşı bir farkındalık kampanyasının bir parçası olarak bugün kadın futbolcularımız bir dostluk maçı yapacaklar. Genel olarak sporda ama özellikle futbolda hem dilin daha zarif, daha nezih tutulması, kadına yönelik şiddet ya da bir takım belki cinsiyetçi ifadelerden kurtulacak bir dilin geliştirilmesi noktasında da çok önemli olacağını doğrusu düşünüyorum.
Bugün Nef Stadyumundayız. Galatasaray-Fenerbahçe Kadın Spor Kulüplerinin dostluk maçını izleyeceğiz. Kadına şiddete dur diyoruz.
Kadına şiddete son diyoruz yazısı yazı olarak kalmamalı.
Kadına şiddete her zaman için hayır. Kesinlikle yani.
Kadınlar ve ülkemiz kazanacak bence bu gecenin sonunda. Bu maçın galibi kadınlar ve ülkemiz olacak.
Biz de desteğimiz tamamen e, her zaman olduğu gibi kadınlar için devam ediyor. Onlar için birlikte yan yana olmaya da devam edeceğiz.
Hiçbir zaman kadınlara ellerini kaldırmasınlar. Çünkü kadınların ayaklarının altında her zaman cennet kapısıdır. Kadınların her zaman saygı başımızın tacıdır.
Kadın futbol takımlarının, iki büyük takımın burada bu büyük stadyumda bir araya gelmesi bizim için çok değerli. Kadın futboluna daha çok değer vermek istiyoruz. Çünkü e, evdeki şiddeti, sokaktaki şiddeti önlemenin belki de yolu bizim burada bu yeşil sahalarda daha çok bir araya gelmemizdir.